Evet, herkese selamlar. Bu videoda F on sekizde A G M seksen dört Delta Harpoon atışını göstereceğim. Harpoon uzun menzilli over the horizon e, zırhlı hedeflere karşı kullanılabilen bir anti gemi füzesi. F on sekizde e, sol kanada iki tane, sağ kanada iki tane, toplam dört tane alınabiliyor. Özel atış modları var. Şu anda sadece Bearing Only mod atışını göstereceğim. Çünkü diğerleri daha tam olarak modellenmedi. Hemen başlayalım. Şimdi buradan Harpoon D'yi seçiyoruz. Bunun kendi bir küçük align süresi var, yirmi saniyelik. Bu sırada da ben arayüzden bahsedeyim biraz. Mod var, flight var, bir de term var. Mod şu anda dediğim gibi bearing only'de gördüğünüz gibi ball olarak görünüyor. Flight füzenin hedefe giderken uçuş yapacağı irtifayı seçmenizi sağlıyor. Low, medium ve high var. Ee, direkt sayılı olarak giremiyorsunuz. Term de füzenin yaklaşış yöntemi. Yani füze yaklaştığında gemiye nasıl vuracağını seçmenizi sağlıyor. Buradaki skim modu şu anda direkt e, gemiye yandan bir vuruş e, trajektorisi sağlayacak. Bunu şu şekilde değiştirdiğimizde pop olacak. Pop da düşük irtifadan gidip gemiye yaklaştığında yükselip geminin üstünden, yani zırhının daha zayıf olduğu yerden vurmasını sağlayacak. Bunları flight moduyla kombine edip istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Ben burada flight'ı low'a alacağım. Term pop'ta kalacak. Şimdi buradaki asıl ayarlamalardan bahsedeceğim. Search var, Destruct var ve Bearing var. Bu self destruct. Search bizim füzeyi attıktan sonra, bu arada bu füze kendi radarına sahip, gemileri radarla tespit edip vuruyor. Biz füzeyi attıktan kaç mil sonra kendi radarını aktifleştirip hedef aramasını başlatacağını belirlememizi sağlıyor. Yani şu anda benim burada hedeflerim var. Şöyle kapatayım isimleri. Benim eğer burada hedeflerle aramda bir dost gemisi olduğunu varsayarsak, mesela on yedi mil sonra bir dost gemi olsaydı ben bu search'ü ortalama yirmi mil sonrasına ayarlayacaktım ve füze ancak yirmi mil geçtikten sonra radarını aktifleştirip saldırıya hazır hale gelecek. Eğer ben bunu direkt bire ayarlarsam füze ilk başta kendi gemimi görüp onu vuracak. Herhangi bir I F F mekanizmasına sahip değil. Direkt ilk gördüğü gemiye gidip vuruyor.
Şimdi bearing ve self-destruct'tan bahsedeyim. Bearing bizim füzeyi atmamızı sağlayan en önemli şey. Hedeflerin bize göre nasıl bir yönde olduğunu gösteriyor. Şu an sıfır derecede, burada da gösteriyor tam north'ta. Bunu ölçmek için şu şekilde F on haritasından ayarlama yapabilirsiniz. Mesela şu an ortalama kırk yedi derecedeler. Şöyle çekersek tam ortaya kırk sekiz derecede. Ama eğer F on haritasından görüntü alamıyorsanız düşman unsurlarını burada Electronic Warfare sayfasını kullanmalısınız. Şu anda benim gemilerimin radarı yok. Sivil gemi vuracağım. Ancak askeri gemi vururken e, radarları açıksa eğer burada R V R'da göreceksiniz. İşte sağınızdaysa dönüp tam karşınıza aldığınızda güncel headinginizi buraya girip atış yapacaksınız. Buradaki self-destruct'ta füzenin kaç mil sonra eğer hala hedef bulamadıysa kendini imha edeceğini gösteriyor. Şu anda altmış olarak ayarlanmış. Bunu arttırabiliyorsunuz yüze kadar. Ben bunu yüz olarak ayarlıyorum. Füze eğer yüz mil içinde bir hedef bulamazsa kendini patlatıyor. Search'ü de şu an ben beş ayarlayacağım. beş on o aralıkta ayarlayacağım. Çünkü hiçbir dost unsuru yok. Hedeflerle aramda da elli üç mil var. Bearing de kırk sekiz. Şimdi ayarlamaya başlıyorum. Bu arada bu ayarlar hepsi bir füze için özel. Gördüğünüz gibi değişiyor tamamen. V F C seçeneğine basıyorum. Search'ü on yaptım. Destruct'ı yüz yapıyorum. Bearing'i de buradan tekrar bakıyorum. kırk sekiz. kırk sekizi girdim. Şu anda direkt atışa hazır hale geldi. Gördüğünüz gibi burada H S I ekranda da bize gösteriyor atış bölgesini ve hedefin olduğu yeri. Master Arm'ı Air to Ground duruma getiriyorum. Buradan tekrar H S I'ye geçiyorum. In zone veriyor bize şu anda Harpoon. Eğer bir tane daha atmak istiyorsam onu da özel olarak ayarlamam gerekiyor. Geliyorum. Bunda Flight Medium, Turn'de Skim'de kalacak. Bu şekilde ayarlayayım. V F C'ye geliyorum. Search, on, Destruct yüz ve Bearing'de kırk sekizi ayarladım. Şu an ikisi de atışa hazır. Döndüm, hedefler hemen hemen karşımda. Önce soldakini gönderiyorum. Sonra da sağdakini gönderiyorum. Bu füzeler kendi motorlarına sahip, attıktan sonra bayağı bir yol kat edebiliyorlar. Gördüğünüz gibi şöyle açayım. Low olarak ayarladım. Direkt dalışını gerçekleştiriyor. Bu da medium irtifada devam ediyor. Yaklaşık yetmiş seksen mil mesafesi var. Tabii bunu irtifayı ve hızınızı arttırarak, true airspeed'i arttırarak arttırabilirsiniz. Gözle görülmeyen mesafelerde gemi vurmaya yarıyor bayağı. Hızlandıracağım burada.
Bu arada füzeleri attıktan sonra füzelerle herhangi bir bağınız kalmıyor. Direkt dönüp gidebilirsiniz. Herhangi bir data link sistemi yok. Şu an bu füzemiz radarda gemiyi görmüş. Kendini gemiye doğru yönlendiriyor. Diğerine bakalım. Diğeri de aynı şekilde gemiye doğru gidiyor. Low olarak ayarladığım, flight'ın low olarak ayarladığım Harpoon şu an gemiyi tespit ettiği için direkt dalış yapmaya başladı. Hedefe doğru ilerlemeye devam ediyor low flight füzesi. Bu arada da e, medium flight olarak ayarladığım füze hedefi vurdu. Şu an pop-up saldırı için yükselmeye başladı füze. Alçaktan uçması geminin radarları tarafından tespit edilip C I V S tarafından vurulmasını engelliyor ve ekstradan düşük zırhlı bölgeden isabet sağlıyor. Ve gördüğünüz gibi pop-up saldırısını gerçekleştirdi ve gemiyi vurdu. A G M seksen dört Delta Harpoon videosu bu kadardı. Başka bir atış modu yok şu anlık. Gelen güncellemelerle birlikte bu videoyu da güncelleyeceğim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.